Devletler, Arap Ligi, Arap Birliği hepsi sus pus olmuş. Katledilenler Müslümanlar olunca maalesef tüm dünya üç maymunları oynuyor. Kimse görmüyor, kimse duymuyor, kimse sesini çıkartamıyor. Büyük şeytan A B D her zaman olduğu gibi İsrail'in kendini savunma hakkından bahsediyor. Maalesef bir buçuk milyarlık Müslüman bir ümmetiz ama tıpkı Peygamber Aleyhisselam'ın hadisinde belirttiği gibi suyun üzerindeki çer çöp gibiyiz. Hiçbir ağırlığımız, hiçbir heybetimiz kalmamış. Allah Teala Müslümanları gayrete getirsin. Allah Teala Müslümanlar üzerindeki bu ölü toprağı kaldırsın. Mezhebine, meşrebine bakmadan dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşlerimize sahip çıkmayı, onların sesi olmayı, soluğu olmayı bizlere nasip etsin. Çoluk çocuğumuza Filistin'i anlatalım, Gazze'yi anlatalım, onları birer Siyonist düşmanı olarak yetiştirelim. Bu topluluğun malumunuz rivayetlere göre kırk iki tane peygamberi şehit etmişler. Bunlar tarihin hiçbir döneminde bu ümmete merhametle yaklaşmamışlar, bundan sonra da yaklaşmayacaklar. Allah Teala Gazze'deki kardeşlerimize yardım etsin. Güçlerine güç katsın, kuvvet katsın. İki gün sonra Bedir Savaşı'nın yıl dönümü. Allah Teala bu vesileyle o kardeşlerimize de bir zafer nasip etsin. O Siyonistleri hezimete uğratsın. Onların güçlerini dağıtsın, birliklerini yok etsin inşallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Rabbi yardımını, nusretini eksik etme Allah'ım. Onları Yahudilere karşı muzafferiyetler nasip eyle. Mescid-i Aksa'nın o domuz ve maymun yüzlü Yahudilerden bir an önce temizleme, temizlemeyi Müslümanlara nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu gece ve zilletin Korkunç varmışlığını anladığımız her gece teheccüdünde Filistin kardeşliğini, Kudüs kardeşliğini, Muhammedi kardeşliğimizi yaşatmak adına buluşmayı diliyoruz. Ümmetin par par parça parça dağılmışlığını, zalimlerin zulmünü, kolu bacağı kopmuş Gazze Müslümanlarını ve yetimleri sana şikayet ediyoruz. Sen dualara icabet eden Rabbimsin. Sen el mucibsin. Ya Rabbi, dünya kardeşliğini başaramamış ama Filistin kardeşliğini başarmayı umut eden ve teheccüdünde yüreklilerin dillerindeki duaları kabul eyle.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Muhammed Habibullah! Muhammed Habibullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah! İsrail lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! Amerika lanetullah! Amerika lanetullah! Tekbir! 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 Hamas'a selam, direnişe devam! Hamas'a selam, direnişe devam! Hamas'a selam, direnişe devam! Hamas'a selam, direnişe devam! Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!